Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Yepyeni bir Counter-Strike Global Offensive videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Efe var. Efe hoş geldin kardeş.
Selamünaleyküm, hoş bulduk kardeşim.
Aleykümselam kardeşim. Ne yapıyorsun, ne var ne yok? Ne yapıyorsun dedim. Ne var ne yok dedim.
İyiyim, Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Aa iyi, ne olsun ya. Şimdi
Seni turuncu sandım da peşine takıldım ya.
ya hiç sorma. Turuncu vermemişler bana bu oyun. Dayı adama 12 tane mermi sıktım.
Olacak.
13.'üne ölmedi ya.
Hop.
Oy ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Abim vurdu bir tane. Onu diz çöktürdüm.
Şimdi biraz hızlı bir giriş oldu gerçi bu da. Ulan bir konuşaydık, anlaşaydık.
Evet, abin ikinci kill'de çok güzel bir şekilde aldı.
Çok aferin sana. İkinci kill değil o, asist. Neyse. Şimdi sus bir la.
Fark ederse kahrolun ya.
<laughs> La bir sus la. Malumunuz yakın zamanda Ramazan bayramını atlatmış bulunmaktayız. Geçirmiş bulunmaktayız. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bir süredir video gelmiyordu. Ramazan'dayken güzel aslında düzene sokmuş ilerletiyorduk. Şimdi Ramazan sonrası için de bir düzen düşünüyorum ama bu düzeni nasıl yapayım onu bilmiyorum. Onunla alakalı bir karar vereceğim. O vakte kadar böyle yarım yamalak, yalap şalap
İnsanlar long'dan geliyor arkadaşım.
insan ayıp oluyor. İnsan insan öyle.
Bir tanesini aldırdım mesela.
Bana adam kalmıyor ki ama böyle yaparsanız biz nasıl video çekeceğiz? Ben oturayım sizi izleteyim o zaman.
Oo tamam vallahi. Ufak çaplı bir rank gelecek sanki bana be.
Ayıp.
Silver 3'e ben nasıl düştüm? Onu da çözemedik.
Yani aferin.
Ama fark ederse de kahrolun. Bu ne be abi? Hiç oynayamadan ölüyoruz. Maç bitiyor.
Ben de Nova olmuştum da ben de düşmüşüm ya. Ben Silver 5'in plus'ına bir şeyine düşmüşüm. Ne deniyordu ki buna? Usta gümüş bir şeydi de. Neyse işte.
Yok yok, aynen usta gümüş. Seçkin gümüş değil.
Ama Efe Silver. Hem de 4'te 3'e düştü.
Sizin yüzünüzden
Keşke o anın bir videosu olsaydı ya. Mid var.
dostunu satan
Mid'e gitti. B gelecekler.
midi de satar.
Ölmedi. Nasıl lan?
B'deler mi?
B.
Kafama tek yedim lan. Adına yazan zaten bir kral oluyor, bir padişah oluyor.
<laughs> Reklam verme, reklam verme. Bende isimler kapalı.
Ben senin peşindeyim bak, sağındayım. Evet biraz.
Şimdi bu işte bayramda, Ramazan'da derken ben bayağıdır aslında bayağıdır CS oynamıyorum. O yüzden bız gibiyim, bız. Bız gibi. Alt tünel var.
Çekil, bomba attım tepesine.
Bomba alt tünel. Adam bize bomba attı. Ateş edecekler bize.
Lan bir çekil ya o.
Bize ateş edecekler. Kaç.
Ya Efe.
Ne yapıyorsun?
Ya sen ne kadar oynamış olabilirsin de konuşuyorsun. Bir kill almışsın. Onu da benim şeyimi aldın zaten.
2'ye 1 oynuyorum lan. Sen ne diyeyim be kardeşim, yat aşağı.
Bir sus la, bir sus. Oğlum az önce blokladın, nereye gidiyorsun diyorum. Beni geri geri itmeye çalışıyorsun.
Ya yat aşağı, yat aşağı. Gördün mü?
Neyi gördün mü? Sanki sen vurdun ha.
Ben adamı tanıyorum oğlum. Bu adam benim kardeşim. Maçı nasıl kazandı?
<laughs> Allah'ım sabır ver. Ulan ne güzel var ya, kafamız rahat ediyorduk. Sinir krizi geçirmiyorduk. Of. Bir sus bir sus. <laughs> Mesaja bak. Videolarla alakalı en son sanki onu anlatıyordum. Video düzeni henüz yapmadık. Ha yok yok. Discord'dan bayramla alakalı özellikle tebrik edenler var. Sağ olsunlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Discord'dan ve Instagram'dan mesaj yazan, ulaşan, bayram tebrikleyen herkese. Tünelde var.
Long'da da var bir tane.
Her birinize teşekkür ediyoruz. İşte öyle. Tünel var, tünel.
Ben A side'a bakıyorum.
Sana kötü bir haberim var.
Ha.
Benim mouse farklı bir ayarda kalmış. Ben o yüzden adam vuramıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Benim mouse'umun yuvarlak tuşu çalışmıyor. Nasıl oluyor biliyor musun?
Scroll mu?
Mesela aşağıya çeviriyorum ya iki kere.
Yuvarlak yuvarlak tuş denmiyor ona. Scroll deniyor ama sen bilirsin.
Oğlum adam geldi lan şorta lan.
Gelsin.
Umarım sen ölürsün.
Nereye kaçıyorsun lan elinde M4'le?
Oğlum adam geliyor kafama sıkıyor. Hadi bir oradan bir tek bir gülelim lan ailecek.
Adam aşağı atladı.
Şu bombaya biri baksa aslında ne kadar güzel olur ya.
Şimdi şu adamı bir öldüreyim de ondan sonra bir altta batarım ben artık.
Özgüvene bak. Adamı bir öldüreyim de bir geleyim.
Adam bombayı B'ye kurdu. Ya bu da hala yürü lan.
Ölmeyin lan sakın. Aferin lan. Sevdim seni Ragnar. Sevdim seni çakal.
AWP var burada.
O kim oğlum?
Tamam şimdi izle sen. Şimdi 35 kill aldım, iyi izle. Abo adam gelmiş. Oğlum adam var ya, neye uğradığını şaşırdı. Adamın kafasına zıpladı.
Neredeler?
Mid'de. B deneyecekler ya. %90 ihtimalle. Şuradan pıtır pıtır gelecekler şimdi. Ne dedim?
Long.
Mid'de. Oy.
Long'da bizim adamı şehit ettiler.
Bomba B'de, B'de. Bombaya gel.
<laughs> Adamı tertemiz ettim var ya.
Orange look mid orange.
Cilaladım.
Orange mid'e bak orange. Mid mid orange.
Mid bende, mid bende. Alsaydın oradan bakıyorum.
Tünel tünel.
Lan niye smoke attın?
Ben şuradan bir keleş alayım da lütfen para.
Canı çok az ya. Bayağı vurdum onu.
Nerede?
Tünelde. Bomba B'de, sen hala A bakıyorsun.
Belli mi olur, bunlar Tazmanya canavarı gibi adam ya. Zaten saniye doldu ki biz bundan sonra. Bak 8 canım var.
6. <laughs>
Şöyle parmak ucunu vursam öleceksin bak. Ona göre dikkat et. Bilerekten vurmadım biliyorsun değil mi?
Sensin. <laughs>
Seni hatırlıyor musun? Bir gün AWP ile kıstırmıştım. Terörist.
Ya bir sus sus sus.
No scope'tan bir koydum sana.
Geçmişten bahsetme bana. Abi ne yapıyorsunuz? Siz bu mide niye bu kadar şey atıyor? El bombası attı. Lan.
Ben attım onu.
Fark ettim. Kanala abone olmayı unutmayın ya. Şu 100 abone bir olakla biz bu videoyu çekerken 92 idi.
93 kardeşim hata yapıyor.
Bir 100 olmayak mı? Bence aa.
Yeni bir abonemiz var. Benim sayemde kanala ufak tefek katkılar.
Sağ olsunlar, severler bizi ya. Bir abone olun böyle eşe dosta bir beğendirin bir abone. Short short short. Bomb short.
Tepeler
La bomba short diyorum, bana niye yanıcı atıyorsun ki sen?
zevk çıksın diye be abi.
Vururum seni ha.
Oo gece terörü ha.
Ateş ederim ha.
Dayıya bak lan, ne yapıyor lan bu manyağa bak. Oğlum durun ya.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Arap yağ bulunca çok bulunca.
Bir şey değil mi? Bence A gelecekler. Yapma la, yapma la, yapma la.
Ben de öyle düşünmüştüm ama yamul.
Vuramadım la.
Neredeler? B'deler mi?
B'de vardı. Ya öldürdüm ama bir kişi vardı. Son an ha yo, B boş şu an ya. Aa git sen A git A.
O zaman
Onlar short'tan A gitti.
ben de arkalarından dolaşayım o zaman daha iyi.
Yani short'a gidersen ölürsün. Yo turuncu da gidiyor.
Bunlar niye koşuyor?
Uzun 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 adam uzun. Bomba uzun da adam da uzun.
Tamam o zaman gerisini dolaşayım.
Hadi bakalım. Helal olsun be.
Bir yaz günü gibi hissim.
Tam bu noktayı videoya koyacağım.
Yankı benden.
Hadi bakalım. Bir maç kazanmayak mı la?
Kazan yok işte dayım.
İyi oynuyoruz ha.
B'den gidelim mi?
Bak 30 canım kaldı bak öleceğim gideceğim.
Ben de zaten canın artsın diye ateş etmiyorum ki.
Boğazına sarıldım.
Orada shortta adam var.
Biliyorum. Benim canımın bir kıymeti yok dedim ve tek yedim lan.
Ne oldu oğlum?
Oo tamam. Sola bak sola bak. Eyvallah olsun.
Abi <laughs> bak videoya koyacağım. Lan adamın kafasına hep ateş ettim.
<laughs> Oğlum sen ne yaptın lan?
La full adamın kafaya sıktım. Başka bir yere de sıkmadım.
Kafaya sıktın ha.
Bu niye böyle oldu baba ya? Oğlum ben eminim adamın kafaya sıktım ya. Of.
Ya kardeşim seni izliyordum yalan konuş.
La sıktım la sıktım. Bak videoya koyacağım. Adam böyle adamın kafasında eğim böyle ınk kaydı.
Nasıl kaydı?
Ink diye. <laughs> Neyse şu turuncu şimdi mide bir yere ölür. Ben de onun silahını alırım. Ben de.
Bak bizimkiler B'ye doğru rushlıyor.
Abi ben bir daha öldüm. Bir de şu video programı FPS işini bir çözmemiz lazım ya. Bu niye böyle oluyor ya? 30'a 30'a düşüyor. Ben normalde oynarken 150-200 arası.
B'ye kurun hadi maçı alacağız.
Adamlar tünelde bence ama sen bilirsin.
Kurun.
O zaman bir AK mi?
Aç aç.
Bir kırdım mı peki?
Hatta yanıltıcı da alayım zevk için.
Benim sana ateş edesim var ama. Ya benim FPS çok düşüyor. Bu niye böyle oluyor ya? Sana bir şey diyeyim mi? Buradan bir yerden rushlayan çıkacak ha.
Ha. Evet evet. Ben de öyle düşünüyorum. Rushladıysa da yansın cehennem.
Ya baba bunlar ölüyor. Tünel.
İndi.
Öldürdün mü?
Temizledim.
Ha adam orada. Nereye temizledin?
Bir tanesi temizledim. Lan oğlum sen ne yapıyorsun deli? Babasının çiftliğinde sanki.
Son kill mi? Adam kaçıyor la. <laughs>
Adam aldı no scope aldı.
Neyse hadi elimize sağlık. Evet. Güzel oldu.
Elinize sağlık kardeşim.
Çok uzun bir video olmadı. Tatlı oldu. Oo iyi atıcı bak. Kafadan vuruş yüzdesi %60. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi be abi bir rank ver be abi. Heh tamam 4'e yükseldim geri tamam.
Lan bana hiçbir şey vermedin ya.
Harika oldu.
Neyse. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.